FGTR TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Seyit. Bugün sizlerle beraber Minecraft Modlu Survival'a devam ediyoruz. Evet. En son ben Nether'a gelmiştim. Aslında beraber geldik de o videoyu atmadım. Çünkü mikrofon çok sıkıntı çıkartmıştı. Ondan dolayı ben de direkt yeniden çekeyim dedim. Bu arada bu sesi de telefondan kaydediyorum. Yani telefon kaydedicisi var yani. Mikrofon taktım, kaydediyorum. Bunda inşallah bir sıkıntı olmaz. Denedim bilgisayar anlıyorum falan diye. Neyse. Buraya niye gelmiştik ben? Biz onu da hatırlamıyorum. Dur bakayım. Tank diyor. He, hatırladım, tamam. Bir Nether'dan lav çekmeye çalışacaktık. Çünkü oradan enerji üreteceğiz. Yani kim kömürden enerji üretmek ister bilmiyorum. Aslında olabilir. Belli aletler falan var galiba. Bilmiyorum. Neyse işte. Ondan dolayı buraya geldik. Burada da neye ihtiyacımız vardı? Bir dakika. Pump'ı yaparken mi? Bir şeyde Blaze'e ihtiyacımız vardı. Ben Blaze nasıl yapılır falan ona bakmıştım. Şimdi Chunk Loader. Bir dakika ona bakayım. Ha, Chunk Loader'da zaten gerek yok. Başka neye ihtiyacımız var? Ender Tank. Kesin bunda diyorduk. Çünkü bundan iki tane, toplam 8 tane Blaze Powder'a ihtiyacımız var. Ondan dolayı Nether kalesi arıyorduk. Oradan da Blaze bulup öldürecektik. Evet. Şimdi haritayı bir büyütelim bakalım. Harita da çok dandik be. Hiç göremiyorum etrafta bir şey. İnşallah bulmamız çok zor olmaz yani. Bu arada Obsidian'ı de şeyden ürettim. Bunun aleti var ya hani Thermal Expansion'da. Ondan ürettim. Şöyle bir gezelim bakalım. <clears throat> Ya kesin bulmamız çok zor olacak. Bu arada dün Survival videosunun ilk videosu geldi. Dün mü? Ha, size göre dün olacak. Ondan dolayı öyle dedim, evet. Ve attığım anda 8 defa görüntülendi gerçekten 6 defa görüntülendi 11 dakika içinde. Garip. İnşallah daha canlı izleyicilerimiz vardır. Canlı derken sanki tövbe estağfurullah. Şey gibi. Yani canlı derken takip eden, gören ne bileyim. Ondan sonra inşallah her gün video atmaya çalışacağım. Şu lanet olası mikrofon da bozuldu mu ne oldu anlamadım ki ya.
Yaşasın, şeyi görebiliyorum dakikayı. Ses kaydından. Ama asıl sıkıntı ne biliyor musunuz? Ben eğer kesersem nasıl olacak? Gerçi ben kesimde şey yapmıyorum. Hani görüntüyü duraklatmıyorum. Direkt render alırken editliyorum. Ondan dolayı sıkıntı olmaz, doğru. Yani şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Beni birisi aramadığı sürece. Tabii onun için de bir tane tuş vardı, onu açarım. Uçak modu değil de bir şey daha vardı. Ha, rahatsız etme. Gerçi diğerlerinde var mı bilmiyorum da. Android'de falan. Hiç varsa toplamadan gidiyorum. Hadi ya. Bir dakika, ses çok mu açık? Hayır. Neyse, ses açık olursa kısarım ya. Artık ayrı çekiyorum. Eskiden hep ses kayması olurdu çünkü kullandığım programdan dolayıydı galiba. Bu mikrofon ne zaman bozuldu acaba? Ya da ses kartı mı, mikrofon mu? Evet, çanklar update olmadığı için yeni yayılıyorlar. Nether Fort yok değil mi? Fortress. Nasıl okunuyor ki? En azından Blaze. Belki. Aa, bir dakika lan. Şunlar ne? Hop, yanlış yere gidiyor. Şurada sanki bir yol gibi bir şey var da. Şu art... Dur biraz ben gideyim. Aha dur, gördüm. Evet evet. Bu koca yürekli gravel'a konmuş. Şey, gravel diyorum. Ruh kumuymuş. Teşekkür ederim. Kazınca kızmıyorsunuz değil mi lan? Ben bir kere Nether'a gitmiştim. Hangi modpack'te hatırlamıyorum da. Kendi yaptığım değildi yani. Nether'da bir şey kazdığım için kızmışlardı. Neydi acaba? Bir dakika lan, ben nerede görmüştüm? Ya o... Ha, şurada. Ben oraya nasıl ineceğim? Lanet olsun öyle yere. Ya uyuz oluyorum şu topraklara ya. Uyuz olmak neyse. Uyuz. Garip bir kelime. Lan ben buradan nasıl ineceğim ya? Taş getirmiş miyim? İyi. Bu arada düşüyordum. Fark ettim mi bilmiyorum da. Ben çaktırmadım. Şey sesi geliyor. Guest ya da gast. Hangisi doğruysa artık. Ama guest daha doğru oluyor. Şimdi İngilizcenin kurallarını düşündüğümüzde guest'tir herhalde. Gast'ın çakması falan.
Değil tabii ki. Casper aslında. Bunun kedi sesi miydi? Neydi lan? Okumuştum ben öyle bir şey. Üf, şuradan inerken ama çok enerji harcadık be. Nerede görmüştük? Şu aşağıda. Tamam. İnşallah ölmeden geri dönebiliriz. Nerede? Şurada. Oha lan. Buraya bir köprü yapalım. Köprüyü şeyden yapalım ama. Şu netherrack'larda. Çünkü yetmeyecek o. Yarı yolda falan git gel istemiyorum. Bu arada Survival serisinde ben gittim bayağı odun falan topladım. Ve ileride bir tane daha village keşfettim. Yani gitmedim de haritada gördüm. Nereden girdin? Oğlum ödüm koptu. Sen bir sabit dursana koçum. At at at. Ben... Hadi çok yakın. Belki bunun gözyaşına da ihtiyacımız olabilir. Oğlum ben niye vuramıyorum bunlara? Unutmuşum galiba. Keşke görebilsem seni kardeş. Öldü mü ki? Korkuyorum. Ulan yoldan geçerken iter falan bak bu. Hala sesi geliyor malın ama. Aha gördüm. Dur bir dur. Kılıç boşa harcanıyor olabilir ya. Oğlum ben sen... Çok yukarıda duruyor ya. Normalde şöyle biraz da benim hizama doğru yaklaşsa biz bunu öldüremeyeceğiz galiba. Hatta modluyum, neden normalde oynuyoruz? Easy gayet yeterli can. Nedir ha? Oksuz gelmeyelim artık. Bu nedir ya? Hayır normalde bakın şimdi şansa bak. Normalde ben vursam o direkt ölüyordu. Ama şimdiki işte video çektiğim için. Hadi. Kaç dakika olmuş bakayım. 8'e 39 geçiyormuş. Yani kayıtta. Saat gibi söyledim. Bak yine geliyor sesi. Buradan da şöyle aslında içine girip kalsak bizim için daha hayırlı olur. Yani şöyle. Böylece dıştan bize bulaşamaz o kötü yaratık. Bir şey demiyorum.
Çok sıkıcı şöyle kazma şeyleri ya. Ben buraları hızlandırayım bari. Yukarı falan çıkarken. Bu nedir böyle? Tamam, bir tane düşürdük. Bu arada hızlandırmayı unutmuşum ama durdurmayı unutmuşum. Hani yavaşlatmayı ya da ne denir bilmiyorum işte. Çünkü konuşmadım, orayı da hızlandıracağım. Yani aslında unutmadım. Ne kadar mükemmel değil mi? İnşallah bunda ses kaydı sınırı falan yoktur. Bakayım, yok gibi gözüküyor. Yoktur herhalde ya. Niye olsun ki? Kim kayıtta sınır ister? Özellikle ses kaydında. Burada ağzıma tükürürler kaç. Orada ne lan öyle? Ölürüm ki ben. Aslında gidip şu lavı bir kapatsam var ya çok rahat ederim. Bir durun. Bir durun. Allah rızası için. İçin hep için diyorlar. Ulan. Ben burada öleceğim. Bana 8 tane blaze. Ben bu aslında şey enchantment table yapamam ki. Bakayım aşağı iniyor musun lan sen de? Çatışmadayız arkadaşlar şu anda. Çok önemli bir an. Beni burada yerler. Yani benim düşünceme göre ben buradan sağ çıkamam. Peki keep inventory var mıydı? Ulan aslında gel gel sen iyi olursun biliyor musun? Gelin gel. İnşallah şey çıkar. Magma cream. Tabii şanssızım. Ben bir şu şeye bakayım. He. Böyle diyorsa kesin çekmemişimdir. Çekmek zorundayım çünkü aslında ben bu eşyaları kaybetmeye göze alarak çıktığımı hatırlıyorum. Çünkü öyleydi. Ben öleceğimi biliyordum. Ulan. Ulan değil, ulan değil. Şu anda mouse sesim geliyor mu bilmiyorum ama.
Öl öl. Ya iki tane mi çıktı? Sıkma lan. Ölüyorum galiba. Abi bir sıkmazsan çok güzel olur biliyor musun? Sıktı. En azından eşyalarımız gitmedi. Ve kaleyi kaydetmedim değil mi? Peki bunu çoğaltabilir miyiz? Ona bir bakalım. Blaze Powder. Blaze Powder'ı bir şekilde... Ha, ben buna bakmıştım. Fluid Transposer'da Glowstone'u koyarsan bunu elde ediyorsun. Bundan da bir dakika. Bunu yapabiliyorduk değil mi? Evet, bunun 5 tanesini de kompresör nasıl okunuyor lan? İşte ona koyarsak şey aslında o modlu oynuyoruz. Niye uğraşayım ki? Bakalım Fluid Transposer'a. Nasıl okunduğunu da bilmiyorum. İsmine tam olarak bakacağım. Tamam. Thermal Expansion'mış. Transposer, evet böyle okunuyor galiba. Bundan yapabiliriz gayet rahat. Değil mi? Yaparız tabi. Bu arada bunların hepsi şey oldu. Olmuş yani. İnternetim yokken falan açık bırakmıştım. İyi olmuş. O zaman şimdi bizim için ihtiyacımız olan şeyleri bir alalım biz. Bunu şey yapacağız. İki tane copper gear yapacağız. Ondan dolayı 8 tane şey ve bir tane demire ihtiyacımız var. Demir. Demir. Evet. Demirimiz de çok azmış. Başka bir tane ghost. Ghost mu? Bir tane gold. iki tane de şey. Redstone lazım. Redstone yok deme bana. Var tabii. Olmadan diğerlerini nasıl üreteceğiz ya? Zaten olmasaydı kendimden şüphelenirdim. Bir tane machine frame yapacağız tabii. Basic. Tin gerekiyor. Tamam. Bu arada diğerlerine bakmadığım için gelip tekrar bakacağım. Bir tane daha demir gerekiyor. Ben bunları sonra ısıtırım ya video dışı. Çok üşendim şu anda biliyor musunuz? 4 tane demir, 4 tane cam gerekiyor. Altında 6 tane cam gerekiyor. Kaçtı? 3. Toplama yapmak çok zor. Bana göre yani. Değil mi? Bir de 2, tamam. 6 tane cam gerekiyor. Camımız var mı? Evet ben bundan yapmıştım işte. Cam. Lan burada şey var mı zaten? Neyse.
Gidip bunları sakince bırakacağım. Sen gel ama. Lan bu nasıl bir şekildir anlamıyorum ki. Kim öyle yapmak istesin aslında? Yapmak isteyenler illaki vardır değil mi? Şundan 6 tane miydi 7 tane miydi? Neyse ya şunların hepsini alayım. Niye kasıyorsam kendim böyle. Tamam başka cam. Evet. Cam ısıtacağız biraz. 32'lik ısıt aslında biliyor musun? Şöyle 8 8 bölelim. Hayır. 8 8 hiçbir zaman bölemiyorum. Sen bunu al. En hızlı şekilde ısıtmış oluruz böylece. Bu ne lan? Ha. Yatalım. Bu arada ekmeği nasıl yaptım diye sorarsan ben video dışı girip oynadım. İnternetim yokken. Çünkü sıkılmıştım. Ve sırf bu tarlayı büyüttüm, topladım falan filan. Hepsini ekmeğe çevirdim sonra. Ekmeği de şey yaparak çevirdim. Bunları una çevirdim sonra pişirdim. Yani. Bu arada burada gördüğünüz gibi 48.000 RF ve burada kaç? 100.000 RF birikmiş. Yani bir tane şey yapabiliriz aslında. Thermal Expansion'da şey neydi ya? Fırın. Deck Furnace mıymış? Smelter falan ne bileyim. Bunun ha tamam. Basic yapamıyor sandım, korktum. Cidden korktum biraz önce. Çünkü o kadar şey yapmak istemiyorum şu anda. Tam biz yavaştan üretmeye ben niye bekledim ki? Üretseydim ya işte. 2 tane tin gear gerekiyor galiba. Öyle miydi? Nerede? Lanet olsun. Hadi çık ortaya. Heh. Lanet olsun adam. 2 tane tin gear. Gear ya da. Sonra bir tane tin mi? Copper lan o. İşte. Bu arada dışarıda rüzgar esiyor. Acayip garip bir şekilde duyabiliyor musunuz bilmiyorum da. Gold'umuz yokmuş. Bir tane gold yetiyordu galiba. Onu da şöyle. Şimdi boşa gidecek ama. Şimdi ben boşa götürmem. Keşke kırarken kasmasa. Kaç tane gerekiyor bize? Bir tanesinde 8 tane ısıtabiliyorsa 7 tane gerekiyor. Ben o şeyi boşa çıkartmam.
Ve onun pişmesini bekleyeceğiz. Bunu değil. Bir dakika. Heh. Lan. Ya bunu nasıl un yapıyorduk? Pişirince herhalde. Pişiyor musun sen? Bakayım. Yo. Evladım biz onu nasıl yaptık? Ben bunu ondan yaptım diye hatırlıyorum. Yapılıyormuş işte. He, doğru ya. Pulverizer'a koyuyorduk. Tamam. Evet, hatırlamış olduk. İki tane tin gear. Şimdi bir de bunu yazacağız. Tamam. Kova yapalım bir tane de. Şu anda dış makine için her şey tamam galiba. Tamam. Şimdi Machine Frame'e bakalım. Tin gear, 4 tane demir, 4 tane cam. 4 tane demir. Gear. Şimdi kendim yapmayacağım bunu. Buna muhtemelen enerji gerekiyordur yani. Gerekmeli de. Bende şu kablolardan var mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam bir tanesinden 6 tane çıkıyormuş. 4 diyecektim. Sözümü geri aldım. Şu zaman şuraya da şu zaman evet. O zaman şuraya da bağlayalım. Şöyle mi yapacağız? Nasıl yapıyoruz? Ben gördüm ama. Beni kandırmayın. Gördüm ben orada. İnşallah başka şeyler çıkmaz başıma. Magma Crucible mıydı? Hayır. Ha, üzerine redstone verecekmişiz. Pardon. Tamam. Tamam. Redstone'u böyle mi eritecektik? Unuttum ben bu arada, uzun zamandır kullanmıyorum bu modu. Önce o zaman burada eriteceğiz muhtemelen. Deneyelim. Koyamıyorum. Redstone'u nasıl eriteceğiz? Bir dakika. Şöyle yapabiliriz. Bunun kullandığı yerlere gelelim. Heh. Bunu nasıl yapacağız? Magma Crucible gerekiyor. Bu kadar kolay olmayacağı belliydi zaten. Hemen onu da yapabiliriz bence.
Ulan keşke Nether'da gezinmeseydik. Yani ağzıma tıkmak için değil mi? Mod paketi şu anda bana karşı. Ulan neyse bir şey demiyorum ya. İnvar gerekiyor. İnvar içinde ısıtıyorduk galiba. Bu arada şu evet şu. Şu alet çok güzel. Çok mükemmel bir şey ya. Benim gibi üşenenler için ısıtmaya çok mükemmel gerçekten. Bunu nasıl yapıyoruz? Evet. Şaşırdık mı? Hayır. Tabii ki bu kadar kolay olmamalıydı zaten. Induction smelter yapmamız gerekiyor. Onun için de enerji falan bir sürü iş. Ben ise bu bölüm burada bitireyim. Zaten aşağı yukarı 20 dakika olmuş galiba. Burada bitirip diğer bölümde bunları yapalım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada sağ üstteki karttan diğer serilerimize ulaşabilirsiniz. Cube Survival falan. Bitti mi bilmiyorum, ona da bakacağım şimdi. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.